Ay bu oyunu da çok sevdim gerçekten. Çok eğlenceli bu oyun. Ye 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 ye. Çok eğlenceli. Ay camı da açmışlar be. Kapa dedik açmışlar. Neyse. Ben oynamaya devam edeyim.
Kızım.
Efendim baba.
Sadece sormak istemiştim.
He? Baba bir şey diyeceğim, ben bugün okula gideceğim mi?
İstiyorsan.
Tamam gideceğim. Zaten çantamı da hazırladım. Yeni bilezik aldım, onu arkadaşlarıma göstereceğim. Umarım herkes gelmiştir arkadaşlarıma ya. Neyse. Baba bugün servis kaçta geliyor? Aman.
Dört, dörtte geliyor.
Tam saat kaç ben bakayım. Ana saat daha üç. Birazdan gelir. Ben bugün okula geç gideceğim. Çünkü sen izin verdin. Aman. Sen, benim de canım çok istedi gitmek. Neyse hadi ben gideyim. Baba sen söyle şeye servis. Şey, aman söyleyemedim ben şoför abla, şoför abiye.
Tamam.
Ben kendim gittim diye ben şuradayım.
Arayayım hemen. Alo Sefer abi. T- Oğlumuz şimdi gidiyor okula.
Ee... Ya baba bana oğlum demeyi bırak ya.
Tamamdır. Kızımız şimdi gidiyor okula. Tamamdır beyefendi.
Allah'ım ya Rabbim ya Yesu Allah. Oğlum. Allah'ım. Kıza oğlum diyor bu babanın da kafası gitmiş. Çok çok şey içmiş herhalde, viski içmiş. Neyse ben zaten okul burada. Niye servise git, gittiğimi de bilmiyorum. Hemen gideyim, yürüyerek geldim bir yere. <laughs> Neyse ben de o sırada hocayı bekleyeyim.
Ya okula da inşallah ders almamışsındır. Heh.
Ay hoca şehire geldi biraz önce ben. Heh.
Geldim.
Hocam günaydın.
Efendim. Günaydın. Kızım.
Bugün ne dersi işleyeceğiz? Hiçbir de, hiç arkadaşımız da gelmemiş. Bugün tatil mi? Hiç kimse gelmedi. Tek ben mi geldim? Bugün karneleye mi alacağız?
Evet.
Yüz, yüz, yüz.
Birazdan delirler.
Tamam. Ama sen benim karnemi erkenden versen olur mu?
Kar olur.
Yüz.
Kardin
Kaç aldım hocam?
yüz.
Yüz. Yüz. Ver bakayım. Oh my god, oh my god. Matematik yüz, bir şey yüz, hayat bilgisi yüz, fen yüz, bir şey, bir şey, bir şey yüz.
Hepsi yüz.
Yeah! Çok mutluyum. Ya bizde daha küçük fen dersi veriyorlar be. Küçükken fen dersi verilir mi Allah'ım? Hocam bugün erken çıkış mı yapacağız yoksa normal okul mu hocam? Ana hoca osuruyor.
Ben gideyim kantinde Doritos alsam mı? Annem döver mi beni? Babam döver mi beni? Alsam mı dayanamadım. Yok, elma alayım. Doritos alırsam sağlıksız olurum. Hatta çok hasta olurum. Olmam da. Allah korusun. Ee, işte. Sağlıksız işte. Reflü olurum. Ne şu elmoşumu yiyeyim. Nom nom nom. Çok da ekşiymiş. Neyse bir şey olmaz. Şimdi hocayı bekleyeyim. Hocam.
Efendim.
Bugün e, okul yarım mı olacak?
Durun.
Yine sekiz saat mi olacak?
Sekiz saat oldu rahat. Şaka yaptım yaram.
Kan... Yes, kaç saat olacak okul?
Beş değil.
beş.
Üç.
Yes. Tamam. Şimdi o zaman hocam ders ne? Bugün ders ee, en sevmediğim ders.
Ders matematik. Şaka yaptım beden eğitimi.
Yes, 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 yes. Hemen beden eğitimine koşayım.
Ödevlerinizi okudunuz mu?
Okuyuz, okuyuz. Ay yanlış şeye girdim. Koş, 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 koş. O yerine kadar. Oh, geldim ben de şimdi hemen.
Biraz da bekle beni.
Basketbol top. Whee! Atamadım.
Al şu kitabını. Santana Toy.
Tamam. Aldım. Şimdi gideyim hemen. Ay çantamı çıkarmayı unutmuşum.
Bir şey olmaz.
Hemen çantamı da çıkarmam lazım benim ya.
Ben de şöyle oturayım.
Tamam. Şimdi çantamı koyduğuma göre gidebilirim. Nom nom.
Patronumun verdiği ödevleri de ben yapayım ya.
Yes. Şimdi gideyim hemen buradan basketbolda. Aa, hocam özür dileyim.
Bir şey bir şey değil. Ödevlerimi yapıyordum.
Hocanın ödevi mi oluyor be?
Yok, patronum var diye ödevlerimi yapıyorum.
He, anladım. Nii. Uçtu top be.
Tamam bitti.
Tövbe estağfurullah.
Magnum Double hıyarıyla hayatın tadına sen de var.
Hoca bu ne biçim bir zil, tövbe estağfurullah.
Artık dilimizi değiştirdim böyle midir?
Magnum Double yarı tekleyen Azerbaycan ve Türkiye.
Çocuklar. Sınıf bitti.
Yeah!
Hadi ben de evime gideyim.
Hocam oraya oraya gidilir mi? Ben siz de kocaman adam olmuşsunuz. Şimdi de ben eve gideyim. Babam işinde olabilir, evde olmayabilir. Olabilir.
Kızım gel.
Heh, geldim eve.
Ben de işlerimi bitirdim.
Baba, ev, ev bitti mi? Oha, bakabilir miyim? He, bakayım mı?
Birazdan batabilirsin.
Tamam baba, benim karnım çok acıktı. Okulda sadece bir tane yeşil elma yedim.
Tamam.
Hi.
Yapayım söyle sana yemeği.
Tamam. Ay içimden bir ses bugün beni bir kedi tırmalayacak diyor. Ses duydum. Neyse.
Neyse.
Şöyle yapayım.
Baba.
Ne istiyorsun yemek?
Ters yüz iki izleyeceğim ben. Ters yüz iki. iki, iki çıkmış. Hani ters yüz var ya.
Tamam.
Aman nerede? Tövbe estağfurullah. Tövbe. Heh. Doğru düzgün bir şey açmam lazım. Bu, bu ay.
Patatesli tırak.
Tamam.
Sana patatesli tırartma yaparım.
Patates yap. Lan film bitti ya. Bir saat oldu bitti film. O bir saat değil, ne yapıyorsun orada?
Fırın öyle pişiriyordur.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Şey fırınla pişirilir mi? O mikrodalgada pişiriyor. Ne fırını? Fırın. Bu mu bakayım? Bu mu fırın? Bakayım. Ya bu bulaşık makinesi mi? Fırın mı? Belli değil. Ha bak bu fırın. Bu fırın. Lan hamburger yapmış. Ver baba hamburgeri bana. Ay çok güzelmiş. Baba ben odamda yiyebilir miyim bunu?
Olur ama yanımda yiyeceksin.
Tamam baba ben bir de bugün odamı süslemek istiyorum. Hiçbir şey yok. Ay, baba bir de yemekten sonra kasanın içine girebilir miyim?
Hayır.
Ee, ama şey yap, o ışıklardan koy benim sevdiğim. Hani var ya. Evet onlardan koy. Şimdi ben de sana yardım edeceğim biraz. Çünkü çok fazla koyayız hatta. Ben bir iki dakika bahçeye çıkabilir miyim? No, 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 no.
Olur. Tamam.
Tamam dikkatli oynayayım. He baba bir de hani bizim bahçede bir tane kedişko var ya, adı Dali. İşte ona yemek vereceğim ben.
Tamam, su yemeği al.
Tamam dur, alt kattan mutfaktan ben bir yemek alayım.
Elma al, elma al.
Tamam.
Elma veya muz al.
Tamam ben muz alayım çünkü kedi muz yer yani. Merhaba küçük tatlı kedi. Sana yemek vermemi ister misin? Yemek verecektik biz. Baba.
Efendim.
Yüzüme bir şeyler oldu. Kedi beni tırmaladı.
Hemen tırağıma gel.
Tamam. Baba yüzüm çok acıyor. Yardım et. Aynaya bakmak istiyorum.
Hayır. Tortarsın.
Korkmam.
Uyu.
Hayır. Ben bakacağım. Ben bakacağım.
Batama dorma.
Ya baba.
Gel yat. Yat.
Korkuyorum.
Öyle.
Baba, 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 baba. Bugün okula gideyim mi bu çizikleyimle?
Hayır, sakın ha gitme.
Neden?
Arkadaşları senle dalga geçer.
De köşeye geçsin ya. Ben onlardan korkmuyorum.
Heh, gideceğim ben. Gideyim koş. Ee, bana ne oluyor? Bir şeyler yok. Başladı. Bana ne oluyor ya? Bana ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Allah'ım. Neyse ben okula gideyim. Bir şey olursa hemşire ablaya gider. Kendime baktırırım. Kedi olmamış olur. Gireyim. Evet merhaba hocam. Aa, yüzümdekiler yaralar geçmiş. Neyse hocam. Ay, ne hocası be? Sen şey miydin? Egemen miydin lan sen? Ben sana hoca diyorum. Korkuyorum. Hoca ne zaman geliyor? Ya! Hayya! Aikido! Junta katate dori! Ityo! İçni dıt! Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam.
Bugün kedilerin fen dersi var. Yani kedilerle ilgili olan sağlıklar gibi. Yanlış anlatıyor olabilirim. Çünkü ben biraz akılsız bir hocayım. <laughs> Size, size kolay bir şey sor. Şimdi Egemen'cem, sen küçük olduğuna çan. Şimdi. Hmm. iki yüz yirmi. Ay istemeden kediye düştüm. Neyse sakin git, sakin, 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 sakin. Miyav. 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 Allah kahretsin. Kakamı yaptım. Tabii şu an acelemiz yok. Ama e, yani başka yapacağımız bir şey olmadı. Video kaç saat oldu acaba? Dur bir dakika, saat kaç? Saat on iki, bir saat olmuş video. Ama neyse bir şey olmaz. Bir saat videoları da izlersiniz. Böyle roleplay'lerde zaten Minecraft'lılar e, bir saat video yapıyor ve çok izleniyor. Hepinizi seviyoruz. Egemen burada. Arkadaşlar aslında fen dersi az biliyorum gerçekten. Ama Egemen küçük olduğu için, fen bilmediği için Egemen'e yani fen yapmadık roleplay'de. Ve Egemen üçe üçer saymayı bilmiyor da hani altı yaşında ya. O yüzden ben yaptım ona. Egemen nereye gidiyorsun?
Evet.
Neyse ben burada videoyu kapatayım. Durun daha açabiliyorum. Ee, açamıyorum. Neyse. Arkadaşlar bu videoda çok durumu oldu. Bir şey olmaz. Çünkü Egemen'in bana söyleyeceği şey.